Okudular. Tamam, deyiş de okuyacağım ama bir tane aşk türküsü okuyacağım.
Olur.
Olur mu?
En güzeli, en güzeli.
Şimdi aşka hürmet etmeyen olmaz yani.
En güzeli Allah Allah'tır, Allah zaten.
<laughs> Allah'tır tabii, bence hak aşktır yani.
Allah'tır.
Sen biliyorsun.
İşte yanında, Allah yanında.
Evet, evet. Hakikat bu. Sevgiden başka e, din bilmeyiz diyor ya Hüdayi Baba. Sevgi bizim dinimizdir. Başka dine inanmayız. Bence çok güzel. E, ve umarım Aleviler de, e, çünkü savruluyorlar. Kent yaşamıyla yanındakini yörendekisini görerek ya onlar işte böyle namusçuluk oynarken adamlara bir yük biniyor. Onlar da biz de karımızla böyle yapalım diyor ama yapmayın. Çünkü e, namussuzluk başka bir şey yani. Onursuzluk, e, riyakarlık başka bir şey. Yani herkes kendi bedeninin tasarrufu kendisindedir ve herkes kendi bedeninin sahibidir yani. Öyle bir hakkı var. Onun için de Aleviler, Alevi kadınlara da yıllar, yüzyıllar, binlerce yıl önce bu verilmiş. Bundan vazgeçerseniz düşkün sayılırsınız. <laughs> Alevilikte. Düşürdün aşkın narına, düşürdün aşkın narına, karıştırdın küle beni, atın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni. Atın yolun kenarına, ay ay ay, atın yolun kenarına, yar geçtikçe göre beni, yar geçtikçe göre beni. Kırda meleşir kuzular, kırda meleşir kuzular, derdim çok yarım sızılar, gönül sevdiğin arzular, götürsünler yâre beni. Gönül sevdiğin arzular, ey, ey, ey. Gönül sevdiğin arzular, götürsünler yâre beni, götürsünler yâre beni. Ali Rıza sızlar yara, Ali Rıza sızlar yara, Gülistandım döndüm hana, çekiverin zülfikara, kılsın pare pare beni. Çekiverin zülfikara, ay ay ay, çekiverin zülfikara, kılsın pare pare beni, kılsın pare pare beni. Karşı.